Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Berk, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Busworld iki bin yirmi iki İstanbul'a geldik. İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz şu an. Şimdi dilerseniz yavaştan bir içeri geçelim. İstanbul'daki Busworld'de hangi araçlar var, hangi markalar var sizlerle birlikte gözlemleyelim. Bu şekilde fuar alanına giriş yapıyoruz. Standlar hemen bizi karşılıyor. Bu tarafta da <laughs> gördüğünüz gibi Ahmet ve Emircan var. <laughs> Şimdi yavaştan standları sizlerle birlikte gezelim. Aselsan standı açmış mesela buraya. Şu şekilde standları gezelim. iki bin yirmiden farklı olarak sadece ben bir Iveco'yu görebildim. İveco gelmiş iki bin yirmiden farklı olarak. Onun haricinde pek bir farklı araç yok. B M C, Karsan vesaire hepsi aynı araçlarını tekrardan getirmişler. Ek olarak bir elektrikli çıkarttıkları araçlar gelmiş. Burada Nihat Sırdar'ın aracı var. Ahmet de şu an onu çekiyor. Gördüğünüz gibi Nihat Sırdar'ın aracı burada. İki tane aracını getirmişler. Bir tane üç yüz üç var. Bu da üç yüz ikisi. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ileriki standlarda görüşürüz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada, e, Türkiye'de genellikle yedek parça çoğunlukta oluyor. Katılımcılardan çoğunlukta oluyor. Ayrıca işte V I P tasarım yapanlar, işte dolmuş tasarım yapanlar, minibüs tasarımı, tasarım yapanlar. Genellikle Türkiye fuarına katılımcı olarak bu şekilde bir katılımcı kitlesi geliyor. Gördüğünüz gibi mesela Doblo getirilmiş. Yani cam firmaları var. Otobüs cam firmaları. Onun haricinde işte burada yangın söndürme sistemleri var. Gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim. Burada gene bir Sprinter minibüs yapımcısı var. Yani ileride Mapar standı var. Yavaşça geçelim Mapar standına. Gene Nihat Sırdar'ın üç yüz üçü bu sefer burada. Görmüş olduğunuz gibi. Parıl parıl parlıyor. üç yüz üç. Burada yanında bir elektrikli Temsa var. Gene Mapar'ın katılımı. Bu şekilde.
Ayrıyetten bir prestij ve manuel şanzıman Temsa Maraton getirilmiş farklı olarak. Bu taraf bu şekilde. Burada Busworld'un kendi alanı var şu şekilde. Burada da bir basın toplantısı gerçekleştirilecek. Burada görmüş olduğunuz gibi tekrardan dolmuşlar var. Şurada V I P Vito'lar vardı. Şöyle döndüreyim. Şurada bir yüzde yüz elektrikli M A M var. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu dolmuşların içinde göstereyim size. Mercedes Sprinter. Farklı bir tasarım. Böyle sağdan kapılı. Sağdan kapılı diyorum. <laughs> Sağdan direksiyonlu. Bu şekilde. Yani değişik bir koltuk dizaynına sahip. Onun haricinde şöyle devam edelim turumuza. Şimdi diğer hole geçiyoruz. Diğer holde e, Otokar, Karsan, İsuzu hepsi o tarafta. Burada gene gördüğünüz gibi otomotivciler, işte yedek parçacılar vesaire var. Şimdi geldik burada Isuzu'ya. Isuzu'nun burada çok farklı bir modeli var. Kendo. İlk olarak bir standı tanıtayım size. Standtan sonra şöyle araçların farklı modellerinin içine geçeriz.
Geçmiş olsun.
Bu şekilde İsuzu standı. İsuzu çok dolu olduğundan dolayı ben Karsan'ı göstereyim size. Karsan gördüğünüz gibi E-Ata elektrikli bir aracını getirmiş buraya. Gördüğünüz üzere. Bu soldaki körüklüydü. Bunlar körüksüz. Farklarını bilmiyorum. Bu herhalde on iki metre, bu on metre. Farkları o sanırım. Yani pek net bir bilgim yok. Onun haricinde gene bir dolmuşları var vesaire. Şimdi dilerseniz şöyle bir körüklü E-Ata'nın içine bir girelim. Bu şekilde güzel bir tasarım var bence.
Şöyle içten bir görüntüsünü alalım. Kokpit kilitli. Şu şekilde bir kokpit mevcut. Onun haricinde şu şekilde koltuklar, klasik bir belediye otobüsü. Farkı elektrikli olması. Ayrıca bir uzunluğu vesaire var mı bilmiyorum teknik özellik olarak. Karsan bu şekilde. Şimdi Ahmet'le burada aynasız gördük. Körüksüzler. Aynasız bu şekilde bir tasarım yapılmış. Gördüğünüz gibi.
Bir tanesi de şuraya konumlandırılmış ayna olarak.
Kamera bu şekilde.
Gayet güzel.
Kokpit birazcık Temsavari, Temsa'ya benziyor kokpiti aracın. Diğer kamera da buraya konuşlandırılmış. Şöyle kısa bir otobüs bu zaten. İki kapılı. Ön ve orta kapı mevcut. Başka bir kapı mevcut değil. Tekrardan çıkalım ve diğer araçlara doğru geçelim. Burada gene bir farklı stand var. Erener firmasına ait. Erener Design'a ait. Şu şekilde bir,
Şöyle güzel bir araç.
bunu daha önceden iki bin yirmide beyazını görmüştük Ahmet'le birlikte. Ahmet'in kanalında mevcuttu o. Ahmet'le buradan devam ediyoruz. Burada Z F var. Şanzımancı. Arka tarafta kaldı. Burada gene bir otomotivci var. R var. Burada Erdoğan diye bir tasarımcı var gene. Dizayncı sanırım. Çok farklı tasarımları var. Şöyle aracı göstereyim.
Yine
Bu şekilde değişik bir tasarımlı aracı var. Şöyle içten bir gösterelim. Böyle bu şekilde. Araç içi de bu şekilde. Kokpit böyle camla kapatılmış değişik şifreli bir sistem var. Çok değişik geldi bana açıkçası. Diğer araç da bu şekilde. Buradan devam edelim. Yine burada koltukçu var sanırım. Gördüğünüz üzere. Her renk, her desen koltuk. Onun haricinde işte gene V I P'ciler var. V I P dizayncılar. Şimdi burada Güleryüz var. Güleryüz gördüğünüz gibi yine belediye otobüs üreticisi. İlk otogara bir bakalım. Otokarın standına. Otokarın standı gördüğünüz gibi Sultan Mega var burada. Burada Centro var. Otokar Centro. Bunların içine girmeye bence gerek yok. Buradan Burada E-Kent. Gördüğünüz gibi. E-Kent. Elektrikli gene. Aracın tasarımı bence oldukça güzel. Ben çok beğendim. yüzde yüz elektrikli, üç yüz kilometre ilerisine kadar gidebiliyormuş gördüğünüz gibi. Maksimumda yüz sekiz yolcu kapasitesi varmış. Arkadan bir göstereyim tekrardan. Burada gene E-Kent var. Bu E-Kent'in körüklü modeli. Körüklüye girelim biz de. Ahmetler girmiş sanırım, boş o. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Tasarım. Kapılar bu şekilde dışarı tarafa doğru açılıyor. Şimdi Güleryüz standına geçelim. Güler Yüz'ün de burada gene elektrikli bir aracı var. Şu çift katlısına girelim mesela. Çift katlı hoş olur. Çift katlı. Girişi gördüğünüz gibi. Üst katına çıkalım şöyle. Gördüğünüz gibi bu şekilde üst katı mevcut. Branda ve çok kısa. Yani bir seksen bir boyum var. Şu an dik yürüyemiyorum yani, öyle düşünün. Bu şekilde bir araç. En önü de böyle. Yine burada branda tarzı bir plastik cam var büyük ihtimalle. Şimdi aşağı inelim. Sırada böyle Güleryüz'ün yanında tekrardan B M C standı var. Sol tarafta mavi gördüğünüz araç. yüzde yüz elektrikli B M C'nin aracı. Neo City'ler. Bunlar da Neo City gene. Körüklü bir tasarım var. Şu şekilde. İçine girmeden şöyle. Çünkü klasik artık. Bu şekilde göstermiş olayım. C N G'ymiş bu araç. Pro City. Doğalgazlı çalışma sistemi. Görmüş olduğunuz gibi körüklü bir araç. Tekrardan söyleyeyim. Burada Burcan var. Burcan Ankara'dan sanırım. Yine minibüs tasarımı yapan bir firma. Iveco'ları görüyorsunuz. İveco üzerine nasıl çalışıyorlar sadece sanırım. Bilmiyorum. Net bir bilgim yok. Şurada değişik bir tasarımlı araç yapmışlar.
Değil.
Onun haricinde gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi İveco standına geçelim ve videomuzu sonrasında bitirelim. Evet, gördüğünüz gibi İveco standına geldik. Şurada İveco araçlarına bir göz atalım. Mesela buradan bir içine geçelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir araç. Türkiye'de görülmedik bir araç. Büyük ihtimalle yurt dışı için. Şu şekilde. Ee, İveco standında bu şekilde. üç araç var Iveco'da da. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi fuarımızı bitirdik. Iveco'yu vesaire hepsini çektik. Ee, oldukça boş bir fuardı açıkçası. Yani gereksiz bir fuardı. İzmir'den geldiğimize değmedi açıkçası. Yani e, hep koltukçular, e, dizayncılar vesaire farklı farklı firmalar gelmişti. Ondan hepsini de göstermedim. Önemli olan firmaları, güzel firmaları, otobüs getiren firmaları gösterdim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.